Merhaba sevgili Elika anneleri. Bugün sizlere hamilelik planladığınız ilk günden itibaren diş sağlığı konusunda nasıl bir yol izlemeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Diş bakımı rutin hayatımızda olduğu gibi hamilelik esnasında da çok önemlidir. Özellikle planlı hamileliklerde anne adayının hamile kalmadan önce diş muayenesi yaptırması önerilir. Düzenli doktor kontrolünden geçmek ve beslenmenize her zamankinden daha fazla dikkat etmek, bir an önce kavuşmak istediğiniz bebeğiniz için büyük bir önem taşır. Bu dönemde dişlerin nasıl etkilendiğini ve bir takım rahatsızlıklar için önceden alınması gereken önlemleri bilirseniz ağız sağlığı açısından rahat bir hamilelik geçirirsiniz. Hamilelik öncesinde düzenli ağız ve diş sağlığı kontrolünü yaptırmış ve ağzında herhangi bir problem olmayan anne adayı hamilelik sırasında da ağız sağlığına dikkat ederse olumsuz bir etki görülmez. Ancak hormonlardaki değişiklik nedeniyle diş etlerinde bazı şişlikler ve kanamalar görülebilir. Diş etlerinde oluşacak bu problemleri düzenli ağız bakımıyla yok edebilmek mümkündür. Ağız bakımı iyi olmayan ve diş eti kanamaları gelişen hamilelerin diş etlerinde hamilelik gingivitisi dediğimiz diş eti iltihabı gelişebilir. Eğer bu tablo daha da ilerlerse diş etleri şiddetli bir büyüme göstererek hamilelik tümörü dediğimiz tabloyla karşı karşıya kalabilirsiniz ve bunun tedavisi çoğu zaman cerrahi müdahalelerle olmaktadır. Ayrıca daha önce düşük problemi yaşayan annelerde görülen kötü ağız hijyeni bu riski maalesef daha da arttırmaktadır. Özetlemek gerekirse eğer planlı bir hamilelik ise hamile kalmadan önce mutlaka diş doktoruna gidilmeli ve bu dönemde problem yaratacak bütün dişlerin tedavileri yapılmalıdır. Çürük dişler, eskimiş köprü ve protezler, gömülü dişler ve diş eti hastalığına yol açabilecek diş taşları temizlenmelidir. Eğer planlı olmayan bir hamilelik ise yine diş doktoruna gidilmeli ve varsa diş taşları temizlenmelidir. Doktorunuzun size önereceği şekilde ağız bakımını yapıp hamilelik boyunca kontrole gitmeye devam etmelisiniz. Özellikle çürük oluşturabilecek besinleri tüketmekten kaçınmalı, günde en az 2 kez diş fırçalamalı ve günde 1 kez diş ipi kullanmalısınız. Şüphesiz hamilelikte diş hekiminizle daha sık bir araya gelmeniz sorunların daha başındayken tespit edilmesine yardımcı olacaktır. Unutmayın ki yapılan rutin kontrol ve tedavilerle her gebenin yaşam kalitesi yükselir ve sorunsuz bir dönem geçirme şansı artar. Sevgili Elika anneleri, video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazmayı ve yeni videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sevgiler.